Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, İ F M'de düzenlenen İstanbul Mobilya Fuarı'ndan B S ELLE firma sahibi Salih Göçen ile birlikteyiz. Salih Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri burada ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ben bundan önce değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Salih Göçen kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Ee, Salih Göçen kimdir? Salih Göçen yıllarca sektörde, iç pazarda pazarlamacı olarak çalışmış bir birey.
Hı hı.
Ee, daha sonra iki bin on üç yılında, e, kendi işimizi kurduk. Birikimlerimizi değerlendirmeye başladık. Ee, zamanla da, e, ihracata yönelik ürünler yapmaya başladık. Şu anda halihazırda yaklaşık kırk bir ülkeye üretim, e, ve sevkiyat, ihracat yapıyoruz.
Harika.
Ee,
Gerçekten çok geniş bir ağ.
evet, yani daha da inşallah bakalım geliştireceğiz. Ee, dünya çok büyük bir pazar. Her pazarın farklı, e, ürün ihtiyacı var.
Hı hı.
İşte, e, luxury'yi seven var, moderni seven var, keteni seven var. Farklı, e, tarzlarda ürün yapmaya, her pazara hitap etmeye çalışıyoruz.
Harika. Efendim peki B S Elle'de hangi ürün çeşitleri var? Hangi ürün grupları var?
Yani asıl, e, profesyonel olduğumuz alan, e, modern. E, az önce söylediğim gibi, e, müşterinin ihtiyaçlarına göre de, e, manevra yapabiliyoruz.
Hı hı.
E, yani luxury ise luxury, işte düz modern ise modern, ama modernde, e, daha kuvvetliyiz.
Hı hı. Hı hı. Daha kuvvetlisiniz.
Daha kuvvetliyiz.
Harika. Tabii mobilya sektörü oldukça zor bir sektör. Ee, bu işin inceliklerini sizden öğrenebilir miyiz?
Zor değil bence. Yani, e, kaliteyi yakaladıktan sonra, e, kolay. E, kilometre yapmak lazım. E, zaman harcamak lazım. E, kafa yormak lazım. E, bütünleşince oluyor. Yani işte, e, atıyorum Ocak'ta, e, Paris'teyiz, Avrupa'ya koşturuyoruz.
Hı hı.
Şubat'ta Dubai'deyiz, Orta Doğu'ya koşturuyoruz.
Yani e, efor harcamak gerekiyor.
Efor harcamak gerekiyor, çok çalışmak gerekiyor.
İhtiyaçları, ihtiyaçları bilmek gerekiyor. Ve bence en önemlisi modayı takip etmek gerekiyor.
Evet, güncelde olmak gerekiyor aynı zamanda.
Yani aynı e, işte giyimdeki gibi özellikle giyimi takip ediyor mobilya.
Hı hı.
Giyimdeki gibi modayı takip etmek e, gerekiyor. Renkler çok önemli. Renkleri takip etmek gerekiyor.
Tabii bu başarı da profesyonel bir ekibi gerektiriyor. Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Yani biz e, otuz beş kişiyiz e, toplamda. E, burada da bir ayrıcalığımız ya da avantajımız var. E, işin mutfağından geliyoruz. Yani bu işin ben işte ne bileyim otuz sene önce lastik kolonunu çaktım.
Hı hı.
İşte ne bileyim kumaşlamasını yaptım. İşte sonra pazarlamasını yaptım. Ee, en büyük e, avantajım bana göre imalatta kendi eşim e, imalatın başında.
Aa, harika, ailecek yapıyorsunuz.
Ben satıyorum, o üretiyor. <laughs> Bir şey, bir şekilde e, şey yapıyoruz.
Harika.
Yani ortaya güzel hamuru yoğurduktan sonra güzel bir aş çıkıyor.
Hı hı.
Bursa İnegöl'deyiz. E, fabrikamız da İnegöl'de. E, Mobilimmo A V M'de showroom'umuz var. E, ürünlerimizi canlı e, showroom'umuzda görebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Kalitemizi görebilirler. w w w nokta b s elle nokta com nokta t r'de e, siteden ürünlerimizi görebilirler.
Hı hı.
Bunun yanı sıra işte yine B S elli olarak Instagram, daha doğrusu sosyal medya hesaplarından bize ulaşabilirler.
Hı hı.
E, internet sitemizde e, WhatsApp bağlantımız var. Oradan da bizimle iletişim kurabilirler.
Harika. Bize vermiş olduğunuz değerli bilgiler için sizlere çok çok teşekkür ediyorum Salih Bey.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hem bölge halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.